Demet Style takımından Mert ve Burak'la beraberiz. Bugün inanılmaz bir geri dönüş yaptınız. Galibiyeti kaçırsanız da dokuz üçten dokuz dokuza maçı getirdiniz. Mert, e, senin düşüncelerini alalım.
Vallahi ilk başta biraz kötü başladık. Ama e, ikinci yarıda e, iyi ataklarla maçı çevirmeye çalıştık. Beraberlikle kurtardık. Takıma da öbür diğer takıma da başarılar diliyorum.
Burak, maç sonuna kadar enerjin hiç bitmedi.
Evet, e, enerji bitmedi ama işte takım e, birbirine biraz adapte olamadı. Çok kaçırdığımız ataklar oldu. E, bir penaltımız hoca görmedi ama e, bu onun dışında gelişen bir şeydi. Eğer olsa maç bir farkla bitebilirdi. E, söyleyeceğim şu ki galibiyete hasretiz yani. Galibiyet almamız lazım bizim biraz. İnşallah ilerleyen zamanlarda alışırsa, takımımız da oturursa, e, biraz da değişiklik yaparsak bunları yapacağımıza inanıyoruz.
Tebrikler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.